Šukar san šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 šukar san kiri.
In the wake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I
Cut G.
Like you cut G, like you cut G, like you cut G, like you cut G.
Like you cut G.
My obsession.
Bir şey soracağım. O kadar şey yaptık. Yani hiçbir düzelme yok mu? Hiç mi iyi hissetmiyorsun kendini?
Bak düzelme bir geliyor, bir gidiyor. Bir geliyor, bir gidiyor. Bir tam bütün sıkıntılar geçecek gibi oluyor. Hop gidiyor.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Oh no, I hope I don't fall.
Ne yapayım?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Aa, Brawl Stars koş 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 koş, geçiyor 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 geçti. Brawl Stars Türkiye bu arada. Türk. Oo.
Ryan'sız Brawl Talk. Ya ne yapacaksın Ryan ya? Boş ver Ryan'ı. Biz Ryan'ı mı izliyorduk? Meselemiz bizim Brawl Talk abi. Gelecek.
Aga be. Ve gönlüm. Aga be.
Uh, uh, fuck your thoughts, I'm not care, ho. It's smoke in the air, but your sister and the fair, ho. Cause you're never there, I look at her.
I'm a cool cat.